Selamlar dostlar, bugün sizlere OpenSea'yi tanıtıyorum arkadaşlar. Platforma giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşıladı. OpenSea arkadaşlar e, platformların şu anda en büyük ve en çok özen gösterilen N F T platformlarından biri, en çok kullanılan aktif bir şekilde e, on üzerinde onluk bir platform arkadaşlar. Bakacak olursak eğer ilk olarak girdiğimizde böyle bir arayüz karşılıyor. Create diyerek arkadaşlar buradan MetaMask, Coinbase, Wallet Connect, Phantom veya Glow bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bakacak olursak eğer OpenSea'ye geri gelelim. Ee, biraz aşağı indiğimizde New and Notable'lar var arkadaşlar. Bakın N F T'lerin hepsi burada mevcut. Gelip N F T kategorilerinden işte penguenler, maymunlar veya ekstra olan her şeye bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, buradan inceleyebilirsiniz. E, art, müzik, e, trading cards, e, collectibles, photography, utility, domain names, sports e, ve virtual worlds olmak üzere her şey mevcut arkadaşlar. İncelemeleri yapabilirsiniz tabii ki de. E, onun dışında burada arkadaşlar Explore the All N F Ts, e, Solana N F Ts, Art'lar, Collection, bunlardan takip edebilirsiniz. Mesela Solana N F T'lere girdiğimiz zaman da arkadaşlar burada e, bütün hepsi kategori bir şekilde insanların tasarladığı N F T'ler mevcut arkadaşlar. Gelip hepsine bakabilirsiniz tabii ki de. Stats bölümünde rankingler var. Rankinglere girip arkadaşlar e, inceleyebilirsiniz. Şu anda mesela dokuz yüz seksen sekiz Ethereum yüzde sekizlik bir düşüş yaşamış Q Q L MindPath arkadaşlar. Veya işte Crypto Ranks'tan, e, Punks'tan beş yüz doksan üç Ethereum'dan yüz artı yüzde kırk yedilik yani yüzde ellilik bir oranla yükseliş var arkadaşlar. yedi tane satış yapılmış görüyorsunuz. E, bütün hepsi burada bir şekilde mevcut en fazla olanlar. E, aktiviteler mevcut. Aktivitelere gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan aynı şekilde satılan, görülen bütün hepsi burada mevcut arkadaşlar. Bakacak olursanız eğer listing, işte offer, collection offer, transferler olsun, hepsini teker teker inceleyebilirsiniz. E, resource bölümünde ise arkadaşlar, daha sonra ise arkadaşlar bakacak olursanız collection offer'lar da mevcut. E, Resource bölümünde ise e, Learn var. Learn bölümünü inceleyebilirsiniz. N F T'nin nasıl yapıldığıyla alakalı açıklamalar yapılmış. Gelip buradan hepsine teker teker bakabilirsiniz arkadaşlar. Cash up'lar falan var. Burada da e, Join the Community'ler, hepsine katılabilirsiniz. E, Help Center mevcut. Help Center e, yardım bölümü arkadaşlar. E, her konuyla alakalı aklınıza takılan soruları, problemleri buradan çözüme kavuşturabilirsiniz arkadaşlar. Birçok şey mevcut. E, ekstra olarak ise e, Platform Status mevcut arkadaşlar. Platform statülerini buradan inceleyebilirsiniz. E, operation olarak sistem metrics'leri hepsi burada mevcut arkadaşlar, bakacak olursanız eğer. E, daha sonra ise e, Research Partners, partnerleri var. Partnerleri de buradan takip edebilirsiniz. Bakın biraz aşağı indiğimizde birçok şeyleri mevcut arkadaşlar. Hepsine bakabilirsiniz. All N F T'ler olsun, her şey burada e, ayrıntılı bir şekilde açıklanmış. E, Text bölümü var. N F T Taxes, gelip buradan Text'i de inceleyebilirsiniz dostlarım. E, blog, blog bölümü mevcut. Blog yazarları e, birçok şeyle alakalı burada e, yazımlar yapıyor, bildiriler yapıyor. Hepsini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, Docs ve Newsletter'lar var arkadaşlar. Onları da takip etmeyi unutmayın. Gerçekten e, detaylı bir şekilde bir platform burada mevcut arkadaşlar. Newsletter'a da bakmayı kesinlikle unutmayın. Bakın mail adresinizi girip e, kayıt olabiliyorsunuz. E, Create bölümünden hesap oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Get Started'dan e, başlama yapabilirsiniz. Buradan N F T'lerinizi alıp e, çok daha fazla şekilde e, yatırımlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Explore, Collect and Sell e, N F Ts görüyorsunuz zaten.
Birçok N F T e, mevcut arkadaşlar. Create bölümünden dediğim gibi MetaMask popüler olan buymuş. Coinbase, Wallet Connection, Phantom veya Glow bağlayabiliyorsunuz sadece arkadaşlar. Onun dışında da burada dediğim gibi şirketler hakkında kısmı mevcut. Gelip buradan About kısmından izleyebilirsiniz. iki bin on yedide kurulmuş, iki yüz binden employees varmış, iki milyondan fazla collection ve seksen milyondan fazla N F T olup yirmi bin, e, yirmi milyon milyar dolar üzerinde arkadaşlar karları mevcutmuş. Gelip buradan e, bakmayı unutmayın kesinlikle. E, arkadaşlar platform bu şekilde tabii ki de. E, dediğim gibi arkadaşlar e, bu bir tanıtım videosudur. Buradan Join the Community'den Twitter, Instagram, Discord veya işte YouTube, TikTok e, maillerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Platformumuz e, bu şekilde. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videonun açıklama kısmına birçok detayı koyacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.